Çocuklar Aya İrini Kilisesi'ndeydi. Onlar bir yıl boyunca hazırlandı ve bu tarihi mekanda gösterilerini heyecanla sergilediler.
Doğa Koleji öğrencileri Topkapı Sarayı içindeki Aya İrini'de düzenledikleri etkinlikte bir yıl boyunca yapmış oldukları çalışmaları sergileme fırsatı buldu. Yaklaşık 350 öğrencinin yer aldığı konser ve çeşitli dinletilerin sergilendiği gecede Okay Temiz ve Ritim Orkestrası da sahne aldı. Konseri izlemek için yaklaşık 2000 öğrenci velisi Aya İrini'ye geldi. Veliler miniklere alkışlarıyla destek verdi.